أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Biliyoruz ki kadın toplumun en etkili yönlendirici, ailenin birleştirici ve koruyucu unsurudur. Kadınlarımız her zaman her yerde, eğitimli olsun ya da olmasın, imkansızların olumsuz olduğu zamanlarda da kadınlarımız varlığını ve gücünü göstermektedir. Kadın toplumu oluşturan önemli halkadır. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ülkemizde ve dünyanın her yerinde çeşitli etkinliklerle kutlanmaktadır. Dünyanın her yerinde kadının anıldığı, kadının varlığının önemsendiği, sorunların tartışıldığı bu önemli günde böyle bir etkinlikle bir araya gelelim istedik.
Kadın çok önemli bir ailenin yapısı. Ve senede bir defa anılmaktansa her gün anılsın kadın. Yani kadın olmasa aile olmaz zaten. Bence en büyük kadınlarımız eşini kaybetmiş, çocuklarını başına toplamış, onları büyütmüş, evlendirmiş, eşinin çevresiyle alakasını kesmeyen bence en büyük, benim gözümde en büyük kadınlar onlardır. Yani.
Cinsiyetler arası adaleti şiar edinen bir dinin mensupları olarak kadın ve erkeğin karşılıklı adalet ve hakkaniyet içinde yeryüzünü imar edeceğine inanıyor ve bunun için çabalıyoruz. İslam, kadın ve erkeği birbirine yol arkadaşı kılar. Kadın ve erkeğin yan yana olduğu bu uzun yolculukta güzel olduğu kadar çirkin manzaralarla da karşılaşmaktayız. Kadına yönelik şiddet bu manzaraların aslında en çirkinlerinden biridir. Toplumda hızla kadına yönelik şiddetin arttığına dair haberleri duymaktayız. Elbette rakamlar ortadadır. Bu durum bizi karamsarlığa da sürüklemektedir. Fakat bu rakamların eskiden sessizliğe bürünen, gömülen hadiselerin artık görünür olduğu şeklinde de yorumlanmasını isterim. Bugün kadınlar haklarını savunabiliyorlar. İşlenen suçları utanıp gizlemiyorlar. Ayrıca birçok sivil toplum kuruluşu da şiddete maruz kalan kadınlarımızın yanında yer alıyor. Umuyorum ki bir gün gelecek ve hiçbir kadın korku terörü altında bir hayat sürmeyecek.
Bir anne olarak sizlerden özellikle rica ediyorum. Lütfen evlatlarımızı yetiştirirken cinsiyetlerine mahsus ayrıcalıkları olduğu ile ilgili, bunlara inanmalarıyla ilgili onları lütfen telkinde bulunalım. Bunu hiçbir zaman unutmayalım ki çocuklarımızın büyüme süreleri aslında nihai olarak önemli olan insan olmasıdır. Bunu lütfen hepimiz burada, ben de anneyim, hepimizin dikkat etmesini isterim. Biz de Afyonkarahisar Belediyesi olarak yapacağımız projelerde kadınlarımız ve çocuklarımızın sosyal hayattaki ihtiyaçlarını önemseyerek projelerimizde bu ciddiyetle yaklaşmaya çalışıyoruz.
Bugün burada kadın hakları için çok anlamlı bir günde bir aradayız. 8 Mart kadın haklarının hatırlanması ve sorunların dile getirilebilmesi için en önemli günlerden bir gün. Bizler cenneti annelerin ayakları altına seren bir inancın, kadını ve erkeği ayırt etmeyen ve eşit tutan bir medeniyetin mensuplarıyız. Hepimiz istiyoruz ki kadınlarımız hiçbir sorunda karşı karşıya kalmasın. İşte bizler kadınlarımızın daha bilinçli, daha özgüvenli, ayakları yere basan bireyler olarak yaşam sürebilmeleri amacıyla Kadın Kültür Evleri projemizi hayata geçirdik. 6 ay gibi çok kısa bir sürede güzel işler başardık. Kadınlarımız 40 farklı alanda eğitim almakta, her konuda bilgi sahibi olmaktadırlar. Kadın kültür evlerinde kadınlarımız spor yapabiliyor, kütüphanelerden yararlanabiliyor, eğitimler alıyor, sanatsal faaliyetlerde bulunabiliyor. Rahatça çayını, kahvesini yudumlayabiliyor ve tüm bu imkanlardan ücretsiz faydalanıyor. Ayrıca kadın kooperatiflerimizi de kurarak kadınlarımız üretimlere başladı. Birçok ilçede kadınlarımız hem üretiyor hem de ürettikleriyle ekonomik kazanç elde ediyorlar. Kadın isterse her şeyi yapabilecek güce sahip ve donanıma sahip. Yeter ki inanalım, destek olalım ve kadınlarımız için imkan yaratalım. Biz kadınlarımıza her türlü imkanı oluşturabilmek için kadınlarımızı desteklemeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 2 gün önce de 11 şehidimizi kaybettik, biliyorsunuz hepiniz. 2 tane de Afyon'umuzdan var. Birisi Dinar ilçesinden. Merkezden Astsubay Kıdemli Başçavuş Şükrü Karadirek, Dinar ilçemizden de Pilot Yüzbaşı Gökhan Uysal. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum.